Merhaba arkadaşlar. Benim ikinci videom. Minecraft oynayacağız. Çok küçüğüm. O yüzden babamın telefonu. Multiplayer Master Minecraft'ın online oynama uygulaması. Öyle işte. Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şöyle gidelim. Bir bakalım. Çakma bir şey çıkarsa kazıklanırsak benden değil. Burası süper ülke varmış, oraya gireceğim. Girdik. Şu anda yüklenecek şimdi ben şöyle hemen şöyle Wi-Fi veya engellendi. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle selam diyelim. Selam. De oradayım yazalım. Videodayız arkadaş. Ya belli. Şimdi Ece Kızlar Başkanı, aha yedim seni. Bu benim en büyük düşmanımdı.
Babişiyle oynuyor, babişiyle.
Bakalım. Oh süper. Oh my godness. Ben aldım. İnşallah atmazlar. Ben ya da çıkartalım.
Hem.
Ben yanımda kalsın.
Am. Om.
Şöyle. Şöyle kılıcımız bu. Girelim.
Oo, ben bunu
Sandıkları açıp alıyoruz her şeyi. Heh, tamam, elmas.
Hani sen bu
Vallahi çok güzel bir cümle kuracağım ama yani.
Şöyle.
makarnaları et yapacaktın hani?
Ne yapacağız?
Ya ben makarna diyecektim. Niye mantar çıktı?
Çakma mı? Allah. Ne.
Tamam, çok azıcık koyacağım.
Ama ben makarnaları ete göre ayarlamıştım kendime.
Ay bak hala daha dışarı çıkabilirsin bence. Koş hadi. Makarnanın niyeti geldi.
Sen demedin mi şöyle uzatayım iki tane diye?
Sevgi bu var. Çağırdım seni, nasıl yapalım bu eti dedim. Nasıl yapalım dedim. Nasıl yapalım dedim. Şey yap mı yapalım dedim. Sesini çıkarmadın. Benim de aklıma bu geldi. Sonra da
Ya 5 kere konuştuk ama. Tavanın içine uzatalım şöyle diye.
Şöyle öyle tavanın içine dediniz. Unutuyor musunuz siz söylediklerinizi?
Ben de ona şey yaptım, ayarladım kendime.
Anne. Ya da Ahmet onu bırak sen gel.
Ben mi geleyim?
Tamam o sen
Arkadaşlar şimdi kankamız bize ne verdi? Bunları gizleyelim ne olur ne olmaz. Şimdi çıkacak bize kızacak bir şey söylenecek. Giremiyoruz değil mi? Aha giriyoruz. Burası ne? Hiçbir şey. Aha şurada bir yer gördüm ben. Onu gözüme kestirdim ben.
Teli al diyorsun, tel beni plastik çırpacak.
Yemez abim yemez.
Şeyli tel.
Gel bir bok yok.
Orada en az 20 tane şeyli tel bulabilirim ben sana.
Ne yapacaksınız oğlum?
Hayret bir şey ya. Bir şey de düşünüyorsun, şeyi yapsana diyorsun, 2 gün sonra ben sana söylemiştim yapmadım diyorsun.
Git. Geçen server vardı.
Demek ki karını hiç dinlemiyorsun. Demek ki karının neden bahsettiğini anlamıyorsun.
Şey.
Kuzum.
Anne, Aslı sana şeyli tel dese aklına gelen 3 şeyi söylesene.
Evrim. Tel başka ne olacak? Karıştırıcı tel.
He, karıştırıcı. Duydun şimdi. Ama karıştırıcı bile 4 tane var.
O al hangisini alırsan bir tanesini karıştırıcı şey yapıyor, fark etmiyor.
Şimdi
Bu benim elime verdiği plastik olan.
buraya gelelim.
Çözüm ama çözüm işte çözüm.
Öyle.
Birini al da o
Bu süper. 9 elmas elde edeceğiz. Yiyeceğiz. Aha şurada elmaslar vardı. Koş koş koş.
Kuzum ne diyor baba? Ne diyorlar?
Şimdi bunu
He?
kız.
He çocuğum. Teli de demiri de plastiği de hepsi aynı işi görüyor.
Ne yapıyor lan bu? Hayır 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 hayır.
Ne oldu? Diye uğraşıyorum ben. Geldiğinden beri bir şey hazırlıyorum size.
Ya şu kargaşa da yapma. Ben gittikten sonra yap.
Kaan, hem sinemaya gittin hem onu oynuyorsun.
Niye şimdi? Ne yapıyorsun?
Oh vallahi çok âlâ.
Vallahi mi?
Çok âlâsın Kaan.
Çekil.
Göreceğim.
Ay dışarıda ye. Git dışarıda ye bak çok
Yandığı zaman güzel olmuyor krema. O yüzden şey yapıyorum ben. Yoksa ben yerim onu içerim yani.
Bir tane dışarıda ye. Bak yemeklerinden vermem dışarı.
Bir makarnanın aroması ona geçerse.
Oh yeah, okul. Özür diliyorum konuşmadığım için. Hemen geliyorum arkadaş.
Niye seslenmiyor bu anne?
Tekrar geldim arkadaşlar.
Çocuk bak
Söyle. Selam yazalım. Selam.
Efendim?
Ben kaç defa
O videodayım yazalım.
Üç kere söyledim.
İlla söyleyeceğiz.
Hayır, ondan önce kaç defa?
Ana neden atıyor? Eyvah yedik yedik. Neden? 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 Neden atıyorsunuz abim siz? Şöyle gidelim. Salondaydım. Ses için özür dilerim. Salondaydım. Şu anda odamdayım. Şöyle bir her şeyimi söylüyorum. Ne varsa alayını konuşuyorum. Bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha 2-3 videom var. O yüzden abone ol. İnşallah buna bakınca bir sürü abone, bir sürü like kim olur. İnşallah like ve abone olanların bir sürü parası olur. Şöyle göstereyim, o yüzden durdurmadım. Şimdi durdurasım geldi ama durdurmayacağım. Şöyle Multiplayer Master'ı indirmediyseniz de indirin. Asil Okçu benim adım. Hemen benimle tanışırsınız. Hatta sizinle seri de yapabilirim. Sadece beni çağırmanız, yorumlarda eklemeniz. Map yaptıysanız da ona bana söyleyebilirsiniz. MCP Master'ım var. Onu sormayın.
Ne yaptın?
Video çekiyorum.
Hani?
Hadi hadi hadi. Kardeşim geldi geçiyor. Dolmuyor dolmuyor. Ben en iyisi o dolunca gelirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu bitmeyecek. Bay bay.